Hologram evren teorisi üzerine çalışan en ünlü bilim insanlarından biri olan Bohm, inanılması zor gerçekleri sürekli olarak ortaya koyuyordu. Bulgularına göre atom altı parçacıkların belirli bir konumu yoktur. Bu yüzden uzayda her şey eşittir ve bir şeyi diğerinden ayırmak imkansızdır. Buna yersizlik, non-locality denir. Ayrıca evren gerçekten var değildir. Sadece algılarımız sonucunda var olur ve canlanır. Evren bütünden kopmadan somut nesneler haline gelmek için farklılaşmalı ve algılanmalıdır. Yani nesneler aslında yoktur. Sadece biz onları algıladığımızda var olurlar. Bu mantıklı bir durumdur. Eğer atomların ve atom altı boyutta elektronlar bir gözlemci onları gözlemlediğinde parçacık, aksi halde elektromanyetik dalga oluyorsa, onlardan oluşan nesneler için de aynı durum geçerlidir. Onlar da gözlemcinin niyetine bağlı olarak madde ya da madde ötesi olma özelliğine sahip olacaklardır. Hologram evren mantığına göre her bir canlı ve yaratılmış bütünün bir parçasıdır. Onun tüm özelliklerine ve özüne farklı oranlarda sahiptirler ancak bütünden ayrı değillerdir. Hologram evren ile onun parçaları arasında bir sınır yoktur. Dolayısıyla evren nerede biter, birim nerede başlar sorusunun bir cevabı yoktur. Tüm bilgiler zaman ve mekandan bağımsız olarak her an, her yerdedir. Bu iddiaları Einstein'ın birleşik alanlar teorisi açıklamaktadır. Bu teoriye göre madde, enerji, uzay ve zaman aynı şeydir. Böylece yerçekimi ile elektromanyetik kuvvet, elektrik kuvveti ile elektriksel alan, zaman ve uzay arasındaki ayrımlar ortadan kalkar. Her şey Einstein'ın evren olarak tanımladığı dört boyutlu süreklilikte birleşir. Bohm'un en çarpıcı tespitlerinden biri, günlük yaşamımızın aslında bir görüntü olduğudur. Bohm, varoluşun derinliklerindeki gizli iradeyi vurgulayarak fiziksel dünyamızdaki görüntü ve nesnelerin holografik bir plaktan ortaya çıkışına benzediğini söyledi. Bu derin gerçeğe gerçek düzen, mevcut dünyamıza ise görünür düzen adını verdi. Elektronların uzayda her zaman var olmalarına rağmen sadece biz gözlemlediğimizde ortaya çıkmalarını bu gerçeğe bağladı.
Hologram statik bir görüntü olduğundan evrendeki dinamik hareketi holo hareket, holo movement olarak adlandırdı. Holo hareket, atom altı boyuttaki yersizlik kavramını da açıklar. Her şey holografik olarak organize edilirse, mekan kavramı ortadan kalkar ve her şey her an her yerde olur. Holografik filmin her parçasının bütünün özelliklerini taşıması, bilginin de yersizlik ilkesine göre dağıldığını gösterir. Bir hologram plağı incelendiğinde plağın çeşitli desenlere sahip olduğu görülür. Üst üste birçok bilgi bu şekilde bir plağa yerleştirilebilir. Bu bilgileri plağa yerleştirmek için yalnızca aynadan yansıtılan lazer ışınının plağa düşme açısını değiştirmek yeterlidir. Hologram oluşturmak için bir objeye lazer ışını gönderilir. Bu lazer ışını ikiye bölünerek yarısı doğrudan obje üzerinden, diğer yarısı ise bir aynadan yansıtılarak hologram plağına gönderilir. Aynadan yansıtılan ışının açısı değiştirilebilir. Her yeni açıdan gelen ışın hologram plağında yeni bir boyut oluşturarak yeni bir mekan yaratır ve gelen yeni bilgiler bu mekana yerleştirilir. Bu sayede küçük bir mekana sınırsız bilgi yerleştirilebilir, tıpkı evrende olduğu gibi. Evrenin ve dünya gezegeninin bu holografik özellik nedeniyle aynı mekanda fakat farklı boyutlarda çeşitli varlıklar ve yaratıklar birbirlerinden habersiz olarak yaşamlarını sürdürmektedirler. Şu an için insanlar ve mikroplar alemi bilinmektedir. Ancak çeşitli dinler, cinler ve melekler alemlerinin varlığına inanır. Ateistler ve yüzeysel inanan bazı kişiler cinlerin ve meleklerin varlığına inanmazlar. Çünkü hologram evren ve onun farklı yaşam boyutları beş duyu organlarının algılama sınırları dışındadır. Hologram evrenin gizemlerinin açıklanması birçok parapsikolojik olayı aydınlatabilir. Ölümsüzlük ya da ölüm sonrası yaşam da bir çeşit boyut değiştirme olayıdır. Ölümlü bedeni ölümle birlikte terk eden ruh, madde alem boyutundan madde ötesi elektromanyetik dalga boyutuna geçerek varlığını sürdürür. Boyutlar arası yolculuk yapabilmeyi sağlayacak yöntemlerin henüz bulunamamış olması, bunların olanaksız olduğunu göstermez. Müslümanlıkta ve Budizm gibi bazı uzak doğu dinlerinde boyutlar arası yolculuk yapabilen evliyaların ve rahiplerin varlığına inanılır. Bohm'un geliştirdiği en kafa karıştırıcı fikirlerden biri teklik kavramıdır. Tüm maddeler atomlardan oluşur.
Bir çekirdek ve çevresindeki elektronlar maddenin ana maddesi ve yapı taşıdır. Farklı elementleri belirleyen elektronların sayısıdır. Örneğin bir çekirdek ve bir elektron hidrojen, bir çekirdek ve iki elektron helyum, bir çekirdekle on dört elektron ise karbon elementini oluşturur. Elmas da aslında on dört elektrondan oluşan karbon elementidir. Peki nasıl oluyor da kömür ve elmas bu kadar farklı görünüyorlar? Bütün maddelerin yapı taşları çekirdek ve elektronlardır. Maddeler arasındaki fark nitel değil niceldir. Hidrojen en yanıcı element, oksijen yanmanın ana maddesidir. Oksijen olmadan yanma olmaz. Ancak iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşan su ateşin en büyük düşmanıdır. Maddenin farklı görünüş ve niteliklere sahip olmasına rağmen temelde aynı yapıdan oluştuğunu hologram evren teorisi ile birleştirirsek teklik kavramını anlamak kolaylaşır. Bohm, evrendeki her şeyin gizli bir iradenin kesintisiz holografik yapısından ibaret olduğunu söyler. Ayrı parçalardan bahsetmek anlamsızdır. Bu yüzden elektron, holo hareketin bir görüntüsüdür. Einstein, uzay ve zamanın birbirine bağlı olduğunu söylediğinde dünya şaşırmıştı. Bohm ise bir adım daha ileri giderek evrendeki her şeyin birbirinin devamı olduğunu ve her şeyin aynı şey olduğunu belirtti. Uzay doludur ve biz dahil tüm yaratıkların mekanıdır. Evren, görünür muazzam maddesel yapısına rağmen kendi başına var değildir. Sonsuz enerji denizi ve gizli irade her şeyin temelidir. Evren madde ama yaratıcı madde değildir. Evren bazen madde ötesi, bazen de madde olabilir. Madde evren elektromanyetik dalgalardan oluşur. Her elektromanyetik dalga bir yaşam boyutu oluşturur. Bu boyutlar aynı mekan içinde bulunurlar ama birbirlerinden habersizdirler. Elektromanyetik dalgalar oldukları için içine bir şey girmez ve bir şey çıkmaz. Madde alem için geçerli kavramlar madde olmayan elektromanyetik dalgalar için yoktur. Aynı şekilde madde ötesi boyutta eylem kavramı da yoktur. Yaradan ve evren, madde ve madde ötesi sürekli olarak birbirine dönüşen bir hareketlilik halindedir.
Ancak insanlar ve madde boyutunun diğer varlıkları sadece bu boyuta uygun olan beş duyu organları ile bu dönüşümleri algılayamazlar ve bu yüzden bu olguları yok zannederler. İnsan beyni ise istisnadır. Beyin elektromanyetik dalga üreticisi ve çeviricisidir. Hem elektromanyetik dalga üretir, hem de gelen dalgaların frekanslarını ve dalga boylarını değiştirir. Bu da insanları Yaradan'ın gören gözü, tutan eli, söyleyen dili yapar.